Burada talebin kısılması artık belli bir kısım için mümkün değil. Çünkü artık o tarafta herkes temel ihtiyaçlarını satın alır şekilde hayatlarını devam ediyorlar. Burada talep tarafını bence yönettik veya yönetemedik, orası tartışılır ama talepten ziyade arzı arttırmamız gerekiyor. Özellikle gıda arzı tarafında bir şeyler yapmamız gerekiyor. Yayının ilk kısmında da söylediğim gibi gıda arzını arttırmamız lazım. Buna yönelik politikalar belirlememiz gerekiyor. Gıda tarafındaki arzı arttırabilirsek enflasyonda gıdanın artışının bu kadar hızlı artışın önüne geçmiş oluruz. Bunun için gıdayı hızlı şekilde arzının arttırılması gerekiyor. Buna yönelik politikalar lazım. Tabii sadece gıda tarafında değil, genel olarak üretimi arttırmamız lazım. Üretimi arttırmak için faiz oranlarının biraz düşürmesi gerekiyor ki finansman maliyeti ucuzlasın. Finansman maliyetinin ucuzlamasıyla beraber yatırımlar artabilir. Burada faizi düşürde kur artarsa kur enflasyon geçişkenliği olur.
Hı hı.
Yeniden enflasyon olur mu acaba diye bir soru işareti var. Bence bir diğer beklenti de yıl sonunda açıklanacak asgari ücretle beraber yönetilen ve yönlendirilen fiyatlardaki kısım, özellikle hizmet tarafındaki fiyat artışları. Yani hizmet tarafındaki fiyatlar o kadar hızlı artıyor ki asgari ücrette yüzde otuz zam geldiğinde hizmet tarafındaki fiyatların biz yüzde otuz arttığını görüyoruz. Ama buradaki sadece işçilik payından kaynaklanmıyor ki sizin toplam gideriniz.
Hı hı.
Niye işçilik yüzde otuz arttığında işçilik maliyeti siz direkt fiyatlarınızı yüzde otuz arttırıyorsunuz? İşiniz tamamen emeğe mi bağlı ki bunu otomatikman fiyatlara yansıtıyorsunuz? Bence burada bir alışılmış bir fiyat artışı var.